Herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soruyorsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Uzun bir zaman oldu. Evet, farkındayım. O konuya dair hiçbir şey söylemeden direkt videoya geçmek istiyorum. Uzun süredir kullandığım, artı kullanırken de benim cildimde herhangi bir olumsuzluk yaratmayan birkaç cilt bakım ürünleri aldım. Rutinime ekledim diyeyim ben en iyisi. Ee, onların videosunu çekmek istedim size. Bunlar da çok fazla yüksek fiyatlı ürünler değil. Artı olarak da içeriğinin temiz olduğunu düşündüğüm, araştırdığım ve önerilerine güvendiğim kişiler tarafından önerilen ürünlerden birkaçı diyeyim. Ne kadar uzun konuştum. Artı da bunları söylerken de şu an aynadan kendime bakıyorum. Göz altlarım mosmor. Hmm, buramdaki sivilce izlerim berbat. Ekstra olarak da çok da kuruyum. Çok kuru cildim. Aşırı kuru şu anda. E, çünkü bu ara suyu çok fazla az içmeye başladım. Yani hiç içmiyorum denecek kadar az. Kış oldu mu su içme ihtiyacı tamamen unutuluyor. Uygulamalar falan indirdim hatırlatsam diye ama yok. O yüzden o çok büyük etkisi oldu. Zaten dudaklarım falan da baya böyle ölü ve aşırı kuru. Her neyse. Şimdi zaten e, birkaç tane önerdiğim şeyleri önceden önermiştim. Ama uzun süredir hala kullanıyorum, hala beğeniyorum. Onları da söyleyeyim. Şimdi ilk başta ben bu rutinimi yaptığım, bugünkü yaptığım rutini haftalık bir rutin olarak yapıyorum genelde. E, normalde her gün cildimi yıkıyorum yüz temizleme jelimle. Tonikliyorum, nemlendiriyorum, bu kadar. Ama bu yaptığımı her hafta yapmaya çalışıyorum düzenli olarak ki cildim biraz daha toparlasın, biraz daha iyi dursun diye. İlk başta bu Celenes, Clanes nasıl da acaba okuması, onu da her seferinde unutuyorum bakmayı. Bunu zaten aldığım zaman hatırlıyorsunuzdur. Çünkü bunun da videosu var aldığım zamanla ilgili. Hala bunu kullanıyorum. Ne kadar kaldı? Şöyle döndüreyim. Bakın şu kadar falan kaldı. Ama yani tekrardan alır mıyım? Kesinlikle alırım. Büyük ihtimal yüz temizleme jelim herhangi bir sıkıntı olmadan ya da action aramadığım zamanlarda uzun bir süre bu olacak gibi. İlk olarak yüzümüzü bir yıkayalım, bir temizleyelim. Başlayalım hadi. Önceden yüz temizleme jellerini yıkarken yüzümü bir, bir şeyle yıkardım. Fırça, yüz temizleme cihazları falan. Ama şimdi araştırdığım ve gördüğüm kadarıyla onlar da çok fazla etkili değil gibi. Daha doğrusu bakteri üretimi açısından çok fazla önerilmiyor. O yüzden ben de ellerime güveniyorum. Bunun şu özelliğini çok sevdim bu arada. Ağzı kapanıp açılabiliyor.
Şu an açık mesela. Şu an kapattım. Bu gerçekten bence iyi bir özellik. Sadece çok azıcık bir pompa aldım. Şu an göstereceğim diye ikincisini de aldım. Şöyle elimde azıcık böyle bir döndürüyorum. Sonra direkt yüzümü zaten ıslattım, yıkıyorum. Yıkadım. Normalde bu daha fazla köpüren bir şey. Ben daha mesela şu an bakın alnıma pek süremedim. Şalımdan dolayı. Normalde çok çok daha fazla köpüren bir şey. Köpürmesi iyi bir şey olduğunu göstermiyor. Ama ben sevdiğimden dolayı söylüyorum. Normalde daha fazla köpürüyor diye. Şu an tam yıkayamadım. Hemen bir durulayacağım. <laughs> Yıkadım. Duruladım daha doğrusu. Aralarda tipim, e, daha doğrusu açı değişirse, şalım değişirse şey yapmayın. Çünkü daha yeni durularken şalımı açmak zorunda kaldım. <laughs> Bunu yaptıktan sonra normalde yüzümü yıkadıktan sonra şu kaşımı bir tarayayım bir dakika. Çok sinirim bozdu. Hı. Yüz temizleme jeliyle yüzümü yıkadıktan sonra bu Ziaja'nın şöyle göstereyim. Enzim peelingini kullanıyorum. Şu. Bu uzun süredir kullanıyorum bunu. Gerçekten hatta düzenli video attığım zamanlarda da kullanıyordum bunu. Bu aşırı iyi bir peeling. Benim cildim için çok güzel oldu. Çünkü benim cildim bir kuru, iki aşırı hassas. O yüzden partiküllü peelingler cildimi çok fazla çiziyordu. Çok fazla ekstra olarak kurutuyordu. Ve ben rahatsız hissediyordum. Mesela onu yüzümde tutarken, yıkarken, yıkadıktan sonra böyle aşırı geriliyordum. Ama bunda asla öyle bir şey olmadı. Bunu gerçekten çok beğendim. Ekstra olarak bunu da alırım diye düşünüyorum sürekli. Ama bugün peeling yapmak istemiyorum. Bunu da önereyim diye söyledim size. Bugün kil maskesi yapmak istiyorum. Kil maskesi arayışı içerisindeydim. Normalde ben kil maskemi kendim yapıyorum. Zaten beyaz kil. Bir dakika. Şöyle bildiğiniz beyaz kil aldım ben. Bu beyaz kili içine su, gül suyu, bazen sadece su ve kil. E, içine de çok az bazen bir iki damla zeytinyağı, böyle kendi kafama göre karışımlar yapıp salatalık suyu kendim yapıyordum. Ama onu bazen yaparken aşırı üşeniyorum. İşte ayarlayacağım, dökeceğim, karıştıracağım. En iyisi dedim ben kendime hazır bir kil alayım. E, üşenmem. Direkt uygularım diye düşündüğümden dolayı arayış içerisine girdim. Ne alabilirim, nasıl yapabilirim diye. Tam o sırada da o hafta içerisinde BİM'e biliyorsunuz salı günleri e, böyle cilt temizliği, işte böyle aktüel ürünlerin daha çok cilt üzerine olanları geliyor. Salı günleri yanlış hatırlamıyorsam. BİM'e e, bir tane kil maskesi gelecek diye baktım, gördüm. Araştırayım nasıl, iyi mi içeriği diye düşünürken böyle güvendiğim kişiler Çisem Çakır olsun mesela.
Onların sayfalarından girip genellikle şöyle bir araştırdım. Baktım nasıl olabilir, içeriğinde ne olursa sıkıntısı olmaz diye. O hafta BİM'e gelen kil maskesi de bu. İçeriği gayet iyi olan, temiz olan bir kil maskesiymiş meğersem ki. Ben de direkt kaçırmadım ve aldım. Kullandığımda herhangi bir reaksiyon göstermedi cildim. Çok da sevdim yani. Bir de böyle ekstra olarak kapağı falan var üzerine kurumasını engellesin diye. Çok ünlü bir tane maske var ya, yumurta maskesi. Onun kabına çok benzemiyor ama. Şöyle bir şey, içi yeşil. Şöyle alıyorum ben. Kurumamış da. Böyle cildime güzelce uygulayacağım. Alnıma yine sürmek istemiyorum. Normalde alnıma es geçmiyorum yani, orayı da dikkat ediyorum kırışmasın diye. Ama video çektiğim zamanlarda çok zor olduğu için maalesef orayı es geçiyorum. Şimdi onun kurumasını bekleyeceğiz. Kuruyup kuruttuktan sonra geliyorum. Konuşamıyorum. Aşırı gerildim. Kurudu. Şu kadarcık elime gelmiyor ama şeylik kaldı. Böyle, ay çok gerildim. Kil maskelerini çıkartırken de böyle maskeleri sadece o zaman kullanıyorum bunu zaten. Baksanıza renginde. Yaptığım şeyi gösteriyorum. Hemen şalımı çıkartıp harıl harıl yıkamak istiyorum çünkü. Fırçayı ıslattım böyle gördüğünüz gibi. Çok fazla cildim asla bastırmadan. Böyle ıslatıyorum ve çok hafif hafif böyle soyuyorum. Ve bunu ıslayıp yapıyorum, ıslayıp yapıyorum. Anlatabildim değil mi? Şimdi hemen şalımı çıkartıp acilen yapmak zorundayım. Maskeyi yıkadım. Şu an cildim aşırı pamuk gibi. Anlatamam size. Yani o kuruluktan eser kalmadı. Ekstra burnundaki siyah noktalara yakından bakacağım bir dakika. Siyah noktanın altında hiçbir şey yok. Gözüküyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın. Ya tertemiz oldu. Şu an işte bu hissiyatı aşırı seviyorum. Sonra kil maskemizi de yaptık mı? Yaptık cepte. Sonraki adıma aralarına biraz böyle zaman koyalım. Yine bu Ziaja. Umarım doğru okuyorumdur. Bunun toniği. Bunu da şöyle ikili olarak almıştım. Bunları da Watsons'tan almıştım indirim zamanında. Hep online'dan alıyorum bu arada. Online'da daha fazla indirim oluyor çünkü. Ee, aldığımda bunun yorumlarını her okudum ve herkes aşırı beğenmiş. Dedim ki ben de deneyim, iyi. Yani diğer tonik önerisi olan insanlar, dediğim gibi yine eczacı kişiler. Genellikle artık ürün alırken, cilt bakım ürünü alırken genellikle eczacıların yorumlarına dikkate alıyorum. Yağmur'un, Çisem'in gibi öyle YouTuber'ların e, tavsiyelerine dikkat ediyorum genellikle. Bu da onların hepsinin totalde önerdiği bir ürün olduğundan dolayı buna da şans vermek istedim. Çünkü çoğunlukla gül suyu ya da maden suyu kullanıyordum. Ben gül suyundan yine memnunum. Hiçbir sıkıntı yok. Gül suyunu da kullanıyorum arada. Ama biraz daha böyle içinde C vitamini olan hyaluronik asit olan gibi şeyleri denemek istedim. Bunlara yer vermek istedim. Hem de uygun fiyatlı olsun istedim. Bunu dedim. Bunun yorumlarını okuduğumda herkes şey yazmış ekstra olarak, işte kokusuna bayıldım falan diye. Kargoyu açtığımda ilk baktığım şey gerçekten <laughs> kokusuydu. Kokusu da aşırı iyi. Bunu ben kullanıyorum ama eşime de kullanıyorum. Eşim için de çok iyi oldu. Cildinde böyle hafif hafif böyle bir gözenek problemi var onun şuralarında, şu kısımlarında falan. Onda etkili oldu ve mesela benim için şu pamuk şu an böyle kar beyazı ya. Cildim ne kadar temiz olursa olsun tonikten sonra eğer birazcık böyle grilik, kirlilik falan oluyorsa ben diyorum ki bu e, tonik işe yarıyor. Seviyorum ya, o kirli görüntünün çıkması hoşuma gidiyor. Aa tamam temizlendim düşüncesi oluyor direkt. Şimdi bunu uygulayacağım. Normalde bazıları yüzüne sıkıp öyle siliyorlarmış. Ben öyle yapmak istemiyorum. Direkt makyaj pamuğuma sıkıyorum böyle. Sıktıktan sonra gerçekten güzel kokuyor ama yer çekimine karşı koymak için yukarıya doğru hareketlerle temizleyeceğiz. Göz çevremize çok getirmeden. Evet. Göstereyim mi? Hazır mısınız? Şöyle bakın. Gözükmüyor ki ama. Çok böyle hafif hafif. Aha şu an gözüktü. Şöyle yapayım. Ya çok hafif gözüküyor. Sarılıklar var ve bu durum benim çok hoşuma gidiyor. Demek oluyor ki bu bence bu tonik işe yarıyor. Yani benim bence bana göre. E, son videomda zaten söylediğim gibi Hadalobo'nun ürünlerini aşırı beğenmeye başladım. Artık düzenli olarak kullanacağım. Uygun fiyatlı, umarım fiyatı hep böyle devam eder. Hep umarım indirim yakalayabilirim. E, kullanacağım. Nemlendiricim net oldu büyük ihtimalle. Ben öncesinde aldığımda nemlendirici ekstra olarak bir de bunu almıştım. Hyaluronik asit içeren bir serum. Kırışıklık karşıtı serum diye geçiyor. Nem var bende diye bağırıyor gerçekten. Bunu kullandığımda sabah mesela uyandığımda bununla nemlendiriciyi combo yapıp kullandığımda sabah uyandığımda böyle gergin bir yüzle asla uyanmıyorum. Şu. Bu çok ünlü bir markanın muadiliydi hatta. Şu an tam hatırlayamadım. Bunu da tonikten sonra bu adımı kullanıyorum. Hyaluronik asit kırışıklık karşıtı. Ben ama genellikle bunu kullanmadan niyeyse öyle bir şey yok ama şöyle ben bir yalandan bir çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra şöyle sadece bir, bir buçuk pompa aldım. Aldıktan sonra şöyle elimde şöyle hafif gezdiriyorum bakın. Ve böyle tampon tampon sanki içine yediriyormuşçasına yüzüme uyguluyorum.
Oh, yaşlanmayacağız. Kuruşmayacağız inşallah. Bunu yaptıktan sonra da biraz ben bunun arasında tabii bekliyorum bir, bir dakika falan diyeyim. Bunu da bir eczacı blok diyor yanlış hatırlamıyorsam. C vitamini arayışının içine girmiştim. Ne alsam, daha yeni başlayacağım. Yaşım olmuş bayağı ama daha yeni başlayacağım. Ne alsam ne yapsam diye düşünürken tam o sırada ben dışarıdayken, hatta işte Instagram'dan geziyorken e, o bir eczacı blog Be Beauty'nin şu, bakın bu kızlar. Bunu paylaştı, dedi ki fiyatına göre içeriği gayet temiz. İlk başta başlayacak olanlar kullanabilir, deneyebilir, şans verebilir dedi. Ve ben de gratis hemen yakınımdaydı zaten o sırada. Koştur koştur bunu aldım. Yani resmen koştur koştur aldım yani. Şimdi internette çoğu yerde vitaminler, serumlar nasıl kullanılmalı, nasıl kullanılmamalı yazıyor. Çoğu kişi ele damlatılıp sürülmesi gerektiğini düşünüyor. Ama doğrusu belki olur. Siz öyle yapın. Ama ben öyle kullanmıyorum. Direkt cildime sıkıp e, elimde böyle ısıtmaktansa cildimde ısıtarak yaymayı düşünüyorum, istiyorum. Şöyle azıcık serumumdan çektim. Ve şöyle bırakıyorum. Gördünüz mü? Ve göz çevreme çok fazla getirmeden güzelce bu yanağımıza yedirelim. Hatta şöyle alnıma da yedirebilirim. Diğer tarafa geçiyorum. Gördüğünüz üzere iki elimle şöyle masaj yapa yapa, yabancı bir YouTuber takip ediyordum bir ara. Haddinden fazla böyle serum falan sürüyordu kadın yüzüne. Ve her seferinde böyle var ya, sürdükten sonra yarım saat yüzüne masajlar, masajlar, masajlar. Ondan dolayı ben de böyle yapasım geliyor. Neyse. C vitaminimizi de uyguladık mı? Uyguladık. Sıkıca ağzını kapatmamız gerekiyor ki oksitlenmesin. C vitaminini de kullandık mı? Arkadaşlar bu cilt eğer bir tane filtre var ya, onun gibi ışıl ışıl parlamazsa bozuşuruz. En son olarak benim canım ciğerim, uygun fiyatlı, muadil, gayet güzel. Yani indirimdeyken uygun fiyatlı diyeyim. İkinci paketim, bakın bu açmadım. Size göstermek için geldim bu ürün diye. Şimdi içinden bu kadar böyle küçük bir şey çıkıyor. Ama öyle küçük bir şey çıkıyor diye hiç üzülmeyin arkadaşlar. Bakın daha şu kapağı var ya. Bakın şu kapağındaki üç beş şey görüyor musunuz? Daha bakın içine daldırmadım. Şöyle içine daldırmadım elimi. Ne kadardır oldu alalı bunu. Hemen sizinle birlikte. Bakın ya şu kadar alacağım. Hatta şöyle alayım. Gözüksün diye. Şu kadar. Bu kadar aldım.
Ve şöyle hafiften parmak uçlarımda ısıttım. Zaten C vitamini sürdüm, biraz da geçti. Bakın, kullandım sadece o kadardı arkadaşlar ve şu an çok fazla. Çok fazla geldi bu. Aa, son ikinci defa parmağımı almayacaktım sonuncusunu. Şöyle iyice yayalım bari. Kaşlarımı, ay çok oldu. Böyle şey gibi oldum. Yer çekimine karşı. Bakın hala sürüyorum, hala var. Şöyle elime süreyim bari. Bakın hala kapağında. Bu akşam sürebileceğim kadar kremim var. Bunu da yaptıktan sonra en son adımımız olan kırışıklık karşıtı bu Celenes, Celenes nasıldı bu, nasıl okunuyor acaba? Aplikatörü böyle hafiften sıkıyorum. Çok oldu bu. Bugün maşallah bol bol video çekiyorum diye. Hemen şöyle bakıyorum. Ta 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 tam yani. Tam o moddayım şu anda. Yüzümün kızarıklığına sakın şey düşünmeyin. Yani o çok fazla elimi sürdüğümden, böyle masaj falan yaptığımdan dolayı oluyor. Normalde de olan bir şey yani bu. Şu an cildimin parlaklığını, şu ışığı alayım yüzüme. Görüyor musunuz bilmiyorum. Haftalık yaptığım rutin bu. Ne eksik ne fazla. Eksik hatta. Normalde dediğim gibi enzim peelingimi de yapıyorum. Enzim peelingi dün yaptım diye yapmıyorum ha. Dün ne olduysa yüzümü yıkadıktan sonra bir de peeling yapayım dedim. Öyle içimden geldi. Ondan dolayı yapmadım. Yoksa haftalık bakımımı da yapıyorum. Genellikle bir iki gün önce yaptıysam da yapıyorum yani. Böyle kendi çapımda cildime bakmaya, kendime vakit ayırmaya, kendi çapımda eğlenmeye çalışıyorum. Sizden ricam var. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, emeklerimin karşılığını biraz daha olsun almak istiyorum. E, algoritmam şu an tamamen yerlerde. Maalesef ki düzenli atmadığımdan dolayı, o aksaklık yaşadığımızdan dolayı. Algoritmayı hep birlikte düzeltsek nasıl olur acaba diyerek sizden rica ediyorum. Arkadaşlarınıza kopyalayıp atmayı, aa bakın burada böyle bir kız var deyip paylaşmayı ve onlara da abone olmasını sağlarsanız çok çok sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.